Bakalım, e, burada A, C ve B birer rakam ve bunlardan A, B, C doğal sayısı oluşuyor. E, A karenin B'ye eşit olduğunu biliyoruz. Onun da A artı C'ye eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi burada baktığımızda bunlar birer rakam olduğu için e, karesinin de yine bir rakam olması gerekiyor. Bu durumda bir, iki ve üçü A'nın yerine koyabiliriz. üçün karesi dokuz, dört ve bir şeklinde. Ama aynı zamanda A kare A ile başka bir rakamın toplamı olduğu için bir olmadığı da anlaşılıyor. Bu durumda A iki ya da üç olabilir. Ee, bu da B'ye eşit. Şimdi bizden B artı C toplamının alabileceği en büyük değeri sorduğu için hemen üçüncü değerden başlayalım. A kare e, burada A'nın üç olduğu değerde B A kareye eşit olduğu için dokuz. C de e, A artı C dokuza eşit olduğu için burası da üç olduğu için C'nin altı olduğunu görüyoruz. C de altı olabilir. Ee, bize B ile C'nin toplamının alabileceği en büyük değeri soruyor. altı, dokuz daha on beş. Herhalde doğru cevabımız bu olsa gerek. Daha büyük de seçeneklerde yok.